Sonra Siirt'te meşhur Molla Fethullah Efendi'nin medresesine gider. Molla Fethullah hangi kitabı okuduğunu sorduysa hepsine de bitirdim cevabını alır. Bunun üzerine Said'le aralarında şu konuşma geçer.
Geçen sene deliydin, bu sene de mi delisin?
Söylediğim kitaplardan beni imtihan ediniz.
Molla Fethullah sorduğu bütün suallere eksiksiz ve tereddütsüz cevap aldıktan sonra Said'in hıfzını da imtihan etmek ister. Bir kitap vererek birkaç satırını iki defa okuyup hıfz etmesini ister. Said kitabın bir yaprağındaki bütün yazıları bir defa okuyarak hıfz eder. Bunun üzerine Molla Fethullah
Zeka ile hıfzın bu şekilde aşırı derecede bir şahısta toplanması nadirdir.
diyerek hayretini ifade eder. Said'in şöhreti Siirt'te dalga dalga yayılır. Alimler onu münazaraya davet ederler. Ne sordularsa Said hepsine tereddütsüz cevap verir. Fakat hiç sual sormaz.
Artık o Said-i Meşhur diye anılır.